Ben zengin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zengin fakir videosu çekiyoruz arkadaşlar. İlk defa bu ilk videomuz arkadaşlar. İlk videomuzu çekiyoruz. Zengin fakir arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle bu görmüş olduğunuz gibi ben zengin evimdeyken burada da köy var arkadaşlar. Buraları böyle inşaatçı çağırdık. Böyle bir sürü inşaatçı vardı. Köy yaptırdık buraları. Ondan sonra burada hapishane var arkadaşlar. Eğer bir suçlu falan gelirse, böyle birisinin evini soymaya kalkışırsa hapishane var arkadaşlar. Ve şimdi zengin fakir videosu çektiğimiz için tabi burada da yine pis fakir evinde duruyor. Selam.
Merhaba zengin.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim.
Evet arkadaşlar, buraya da böyle yollar yaptık. Burada kuyu var. Burada insanlar su alabilir. Kuyu. Ve arkadaşlar burada da AVM var. Yani buraya bir 40-50 tane inşaatçı çağırdık buraya yaptırmak için. Arkadaşlar. Şuradan girelim. Evet arkadaşlar, burada kasiyerimiz var. Selam.
Selam.
Evet, burada da tanesi 20 elmas olan büyük kitapları var. Ondan sonra burada da çeşit çeşit sandıklar var işte arkadaşlar. Bu sandıklardan eşyaları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani istediğiniz her şey. Buraya da geldiğimizde evet, giysi odası arkadaşlar. Böyle burada zırhlar var. Altın zırh 25, elmas zırh 100, nether zırh 500, demir zırh 50, zincir zırh 30 ve 10 ve deri zırh da 10 elmas arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fakir benim evimi soymuştu. Aslında onu videoyu çekmedim mi arkadaşlar? Fakir benim evimi soymuştu. Ama ben de ona acıdım. Ona bir iş vereyim, bir tane daha iş vereyim dedim arkadaşlar. Şöyle gel bakalım kötü fakir.
Tamam, geliyorum zengin.
Seni pis şey. Sen benim evimi soymaya kalkıştın ama ben sana yine de iyilik yapıyorum. Bunun değerini bil.
Hayır, ben senin elmalarını yiyecektim.
He he elma. Sevgi bulduğumda üzerinde elmaslarla kaplıydı. Birazcık birazcık Allah'tan kork be. Benden korkmuyorsan Allah'tan kork.
Aa, buralar bayağı bir gelişmiş. Ne ara yaptın ya?
Sen evin horlu horluyken ben bunları yaptım tabii. Ne sandın?
Helal olsun vallahi zengin sana.
Neyse boş yapma, gel.
Tamam, geliyorum zengin.
Kal burada.
Nerede kalayım?
Orada dur.
Tamam.
Evet, benim zaten zengin bir elmasım var, zenginim. Şimdi bu 64 elması görüyor musun?
Görüyorum.
Bunları almak istiyorsundur eminim.
Evet, almak istiyorum.
Bunları almak istiyorsan köyün çevresindeki şu pis otları temizleyeceksin ilk başta. Bu otları bir temizlemen lazım.
Tamam. Tamam zengin.
Heh. Sen otları temizliyor dur. Ben de o sırada birazcık köylülere bakayım.
Tamam.
Selam dostum.
Selam.
Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor ya. Bu köyü yapman iyi oldu ha. Vallahi benim de evim yoktu da buraya taşındım, bayağı bir güzel oldu ha.
Öyle mi?
He vallahi. Böyle giderse var ya belki buraya şehir yaparsın ha.
Vallahi ben de bilmiyorum ya. İnşallah yaparız.
Hadi bakalım inşallah.
Evet arkadaşlar. Ben bu kuyuda bir şey var mı diyorsanız yok arkadaşlar. Yani dibi kuyu, su.
Evet arkadaşlar, dibi su.
Şimdi burada da böyle başkan konuşma yeri var arkadaşlar. Kürsü. Selam dostum. Selam. Ben bu köyün başkanlarından biriyim. Burada barada bir konuşma yaparım. İnsanlara hoşuna giderim. Ha. Tamam, yani iyi konuşmalar yapıyorsun değil mi? Evet. Tamam.
Zengin.
Ne var?
Bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet.
Hani bitirmiştin?
Onlar köyün dışında, onlar sıkıntı çıkarmaz.
Tamam.
Bir de demir golemler gidiyor. Gelsene bir. Bak.
Onlar gelir gelir.
He tamam.
Onlar da özellikle ben yaptırdım arkadaşlar. Hadi istediği elması verelim de bari aman. Şöyle verek. 4, 5. Tamam. Al bakalım. İşe yaramaz fakir.
Teşekkür ederim.
Artık bunlarla kendine bir şey yaparsın.
Tamam. Markete gidiyorum o zaman, istediğim bir şeyleri alacağım.
Ne alıyorsan al, umurumda değil ya zaten ben çok zengin. Evet arkadaşlar, burada da bir sürü evler var. Böyle evlerin içinde de göstereyim. Aslında arkadaşlar bu evlerin hepsi neredeyse birebir aynı yani. Birbirlerine benziyorlar. Yani pek bir fark yok. Öyle değil mi ki?
Evet dostum, bu evlerin pek bir farkı yok aslında. Hepsi birbiriyle aynı.
Evet. Bu hapishane içi de böyle arkadaşlar. Artık böyle alttan çıkamayacak bunlar arkadaşlar. Tuğlalar var altta. Yani soygun yapan bir kişi buraya atılacak arkadaşlar. Ve elinde kazma varsa bu alttan böyle kaçamayacak. Değil mi köylü? Köylü.
Evet dostum, aynen öyle.
Hadi sen işine git.
Tamam.
Ama bizim 59 elmasımız var arkadaşlar. 59 elmasla biz de alışveriş yapabiliriz birazcık.
Yoğurt az mı lan? Gereken alayım mı?
Fakir, ben de bir fakire bakayım. Acaba hırsızlık yapıyor mu ya? Alışveriş merkezinde
Zengin, ekmek aldım. Bu elmasları nereye vereyim?
ekmek bir 64'lük mü aldın?
Evet.
Bir 64'lük değil ki. Tanesi 3 elmas. Yani bir tane ekmek alabilirsin anca.
Tamam o zaman bana bir versene.
Bölmeyi bile bilmiyor arkadaşlar ya. Al bakalım. Verdim. Sandığın yanına.
Tamam aldım.
Burada burada.
Tamam aldım. Şu 5 elması da kime vereyim?
Niye?
Kasiyere vereyim.
Şurada kasiyere vereceksin aynen.
Al bakalım.
Sen hiç mi mantığın yok fakir?
Aldım.
Sen 3 elmaslık ekmek al.
Hiç yok.
Öyleyse 3 elmas vereceksin. Köylü verdik elmasını. Tamam, görüşürüz. İyi alışverişler. Daha da alışveriş yapmak istiyorsanız yok yok, gerek yok, teşekkürler. Hadi sen de git artık evine. Neyse kalsın ya aman.
İki elmasım lazım benim ama. Ben bir tanesi ekmeğin 3 tane. Ay yani tanesi 3 elmasmış. Bana 2 lira vermesi lazım.
Tamam veriyorum sana, dur. Al bakalım.
Hı, teşekkür ederim. Hadi bir.
Zaten çok zenginiz arkadaşlar. Sen evine gidiyorsan git artık. Ya da niye karışıyorum ki ben ya? Neyse birazcık şunlara bakayım.
Oo, bunlar bayağı pahalıymış ya.
Bor setin tanesi 100 elmas. Bir setin tanesi 100 elmas. Bir setin ha 1000 elmas mı?
Hı.
Oo. 1000 elmas.
Ben bunu alamıyorum ya.
O zaman çalış, emeğinle al.
Dur dur, şurada belki 2 elmasa vardır.
Bir setin tanesi 100 elmas. Oo.
Ha, kasiyer.
Bu markette bir hata yapılmış ya.
Bir setin 50 elması.
Neyse. Ne alıyorsan kasiyere vereceksin.
Tamam, yokmuş ki hiçbir şey.
Arkadaşlar zaten bu alışveriş merkezi benim. Çünkü ben yaptırdım buraya. Burada da bitkiler var. Şöyle çiçekler var burada da. Yani bu marketin bir sürü katı var arkadaşlar. AVM diyebilirsiniz siz buna. Kısacası arkadaşlar. Ben de
Zengin.
birazcık alışveriş yapacağım ya. Daha ne zengin zengin zengin, sana para yok.
Neredesin zengin?
Çalış da al oğlum, ben ne yapayım ya.
Hayır. Başka yeni görevim ne?
Yeni görev şu an bakayım bir. Şu an uyu, ben sana yarın bir iş düşünürüm.
Tamam zengin. İyi geceler.
İyi geceler. Arkadaşlar bu fakir bana soygun yaptı ama yine de seviyorum ya. Yani yine de seviyorum yani arkadaşlar. İyi birisi. Yani soygun yaparak kötülük yaptı ama yani kölem olmak istemediği için yaptı arkadaşlar. Şimdi güzel bir uyuyalım da. Bir daha soygun yapmazsa sevinirim. Hı. Lan zombi var. Zombi var, olamaz. Çabuk eve git, çabuk. Eve git. Heh. Hemen kılıcı al hemen. Altın kılıcı aldım yanıma.
Zengin seni koruyacağım, bekle.
Gerek kalmadı fakir, al.
Şimdi sen gel benimle.
Geliyorum.
Şurada bir tarla var ya, şu tarlayı görüyorsun.
Gördüm.
Bu tarladaki ekinleri toplayıp yeniden ekmeni istiyorum.
Tamam.
Yeniden ek. Buğdaylarda kendine ekmek yaparsın artık. Kendine yaparsın. Ben ne yapayım? Oradan kırma kırma, ne yapıyorsun? Burada kapı var ya.
Nerede? Aa evet.
Çiti ver bana. Çiti bana ver.
Dur dur ben koyarım.
Heh. Kapıdan gir. Köydeki bütün tarlaları ekinleri olmuşsa alacaksın.
Tamam.
Zaten burada iki tane tarla var. Bir meydanda, şurası meydan oluyor arkadaşlar. Bir meydanda var. Bir de şeyde var arkadaşlar. Benim tarlam. Yani bahçede de denebilir. Dostum nasılsın?
İyiyim valla. Ben de şu tarlaya bakıyordum da birazcık. Ekinler biraz bazıları olmuş ya. Şunları bir fakire söyle toplasın. <laughs>
Oğlum dalga geçme adamla ya. Boş ver.
Tamam ben gidiyorum o zaman. Bay bay.
Bay bay. Neyse. Bu da galiba ekinleri toplamış, ekiyor şu an. Lan. Nerede fakir? Fakir tohumları ekmemiş. Olamaz. Golem de girdi içeriye. Golem, senin köyleri koruman gerekiyor. Burada olman gerekmiyor. Çık. Çık. Olmaz. Fakir neredesin? Of.
Zengin.
Buna bir şey anlatamayacağım ya.
Zengin neredesin? Heh. Ekmek yaptım 5 tane.
Tamam, kendine olsun onlar. Tohumları niye ekmedin?
Teşekkür ederim.
Tohumları ek çabuk.
Tamam 28 tane tohumum var.
Koş koş hemen ek.
Nerede ne? Heh, tamam. Ekiyorum.
Tohumları almamış ya. Neyse aman eker zaten. Bize evet arkadaşlar, burada da büyük bir tarım arazimiz var. Buradan köyler arkadaşlar geçimini sağlıyorlar burada. Görmüş olduğunuz gibi. Yani işe yarayan bir tarla.
Diktim zengin.
Aferin. Gel bakalım yanıma. Neredesin?
Arkandayım.
Ne kadar da paraya muhtaç ya. Neyse. Bugün senin elmasını düşüreceğim. Sana 2 elmas vereceğim.
Bana biraz daha çok ver elma. Zaten çok zor yaşıyorum ya.
Şaka şaka 5 elmas al.
Teşekkür ederim. 7 elmasım oldu.
Artık kendi kendini idare eder yani arkadaşlar. Şuna baksana ya, çok zenginiz, bereketli, bollu. Ne yapıyorsun lan?
Yok yok. Yemek sandığı sandım. Bir şey sandım.
Yemek sandığı alamazsın. Çık oradan, çık evden çabuk.
Aa burası senin evin miydi? Ben burayı market sandım ya.
Çabuk.
Bir daha görmeyeyim seni. Kış. Açık kapıdan.
Ve market neredeydi? Ha, buradaymış.
Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İlk zengin fakir videomuz arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu yapmayı unutmuyorsunuz. Yani video like atıp kanala abone olursanız bu köyü geliştireceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş burası şehir olacak arkadaşlar. Ama bunları yapmamızı istiyorsanız video like atıp kanala abone olmanız lazım arkadaşlar. Ve yorumlarda da yazabilirsiniz şehir yap veya köy yap diye. Yani aslında şehir yap derseniz şu an yapamayız arkadaşlar. Çünkü bayağı bir like ve abone ihtiyacımız var. 44 aboneyiz. 50 abone olursa buraya şehir yapacağız arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. 50 abone olursanız buraya şehir yapacağız ve abone olup like atarsanız daha çok video gelecek. Şimdi hepinizi çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.